Eğer bu konuyla ilgili bir talep olursa da ya o öyle bir özelliğimiz mevcut. O tarz zaten görüşmüştük müdür bey.
Kayıt sistemi, tahsil sistemi, ceza sistemi hepsini programda görüyor.
Evet. Evet.
O pazarlarda kimlere tahsis edilmiş, kimlere ceza kesilmiş.
Kesinlikle müdürüm, başkanım.
Tamam, onları tamamıyla oradan takip ediyoruz.
Kimlik paylaşım sisteminden otomatik olarak bu sicil kaydını getirecek. İlgili sicil arattıktan sonra şu an bu mobilimiz test verisi üzerinden göstereceğim.
Tamam, cezaya gelelim.
Diğer bir ceza kısımları şey yapalım.
Şimdi ceza kısmına gelelim. Şimdi ceza kısmı saha kısmı. Mobil ekranda şeyini görüyorsunuz.
Zabıta Müdürlüğümüzdeyiz. Zabıta Müdürlüğümüz, Bilgi İşlem Müdürlüğümüz tamamıyla artık dijital denetimi konu alıyorlar ve dijital denetimi hayata geçiriyorlar. Zabıta Müdürlüğümüzün gerek çevre kontrolleri, gerek iş yerleri kontrolleri, gerek her türlü denetimi, hijyen denetiminden tutun tüm bölgedeki denetim usullerini artık dijital ortamda gerçekleştirecekler. Bunlar tamamıyla geliştirilmiş olan programla tüm delilleriyle beraber kayıt altına alınıyor, raporlar alınabiliyor, çıktılar ona göre alınabiliyor. Encümenimizin önüne aynı şekilde tüm bilgiler sağlıklı bir şekilde geliniyor ve aynı şekilde de serverde muhafaza altına alınıyor. İşlem güvenliği anlamda, kurumsal güvenlik anlamda ve kurumsal yapı anlamda denetimleri çok sağlıklı bir şekilde hızlı, pratik, sağlıklı sonuç verilebilir şekilde olabilmesi için de geliştirilen program ilk hemen hemen bölgede bizim Karaköprü Belediye'mizin Zabıta Müdürlüğümüzde bu işlem gerçekleşecek. Bu anlamda da emeği geçen hem başta Zabıta Müdürümüz olmak üzere tüm arkadaşlara, bilgi işlemdeki görev alan tüm arkadaşlarımıza ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu teknolojik gelişme Karaköprü ilçemize hayırlı uğurlu olsun.